Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'de Nod-Krai'deki gizli dünya görevlerinden birini yapacağız. Görev konumumuz burası. Buraya gelip ilerlediğinizde zaten bir diyalog başlıyor. Yandaki yaşlı adamı ignorelayıp devam edin. Karşıda bakın iki tane ruhun olduğu yere gideceğiz. Buraya gelince bu çiçekle beraber ay gücünü alın. T'ye basıp ruha dönüşeceğiz. Ve bu yıkıntıyı yine T ile beraber temizleyeceğiz. Sonrasında aşağı doğru plunge atabilirsiniz. İçeri geldiğimizde bu yoldan devam edelim şimdi. Yine T'ye basıp şu yıkıntıyı temizleyelim. Sağda bir adet teleportumuz var. Bunu da açmayı unutmayın. Bunlar da Nod-Krai'nin mora sandıkları. Tabii ki şu an almayacağım. Bakın burada parlayan bir çiçek var. Dokun deyip etkileşime geçeceğiz. Çıkan enerji gücünü alıp hemen arka taraftaki kapıyı bununla açmamız gerekiyor. Yine bu enerji küresini alıp ileriye doğru devam edeceğiz. Ama bakın bu parlayan yerlere değerseniz enerji geri dönüyor. Fakat size göstermek istediğimde tabii ki bir şey daha var. Şöyle bilerek bir tane yiyelim. Gördüğünüz üzere bir başarım geliyor. Sonrasında enerjiyi alıp devam edeceğiz. Kapıya yine T ile fırlattım. Şimdi bu kısımda önce sağ taraftaki çiçeğe gideceğiz. Dokun deyince yine periler, böcekler çıkıyor. İpten devam edip buradakine de aynısını yapacağız. Aşağı atlayınca yine sağda bir tane daha var. Hemen arkayı dönünce yaratığın olduğu yerde de bir tane var. Sonuncusu içinse yine ipten şöylece devam edeceğiz. Sol tarafta bir ayözü var, onun olduğu yerde. Ayözünü de şöyle almadan yapabilirsem, evet. Şimdi sırasıyla yapmanıza gerek yok gerçi. Enerji topunu alacağız. Ve bir tane şu parlayan yere T atıp bırakacağız. Diğerine geldik. Onu da buraya attık. Ve sonuncu olanı da şöyle fırlatınca, ha tabii ikisini de aynı yere atınca olmuyor, doğru. Şöyle sağ tarafa atınca bitiyor.
Bunu yaptıktan sonra da yüzeye geri dönmemiz gerekecek. Normalde sandıkları işaretleyip açıyorum biliyorsunuz fakat bunu açmamız gerekiyor. Açmazsanız görev ilerlemiyor çünkü. Konuşma bitince de görevimiz tamamlanıyor. Evet, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.